Herkese merhaba dostlarım, ben Gökay. Bu videomda sizlere nasıl ekran görüntüsü alınacağını göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar hiçbir programa falan ihtiyacınız yok. 5 saniyede ekran görüntüsü nasıl alınacağını göstereceğim. Klavyede print screen tuşuna bir kere basmamız yeterli. Oyunda veya bir programda veya YouTube'da falan, filmde falan hiçbir şeyde olmamız fark etmiyor. Her türlü ekran görüntüsünü alıyor. Print screen tuşuna bastığımız anda ekran görüntüsünü kopyalıyor otomatik olarak. Sonra her Windows'ta bulunan Paint'i açıyoruz arkadaşlar. Paint'te bu yer geldiğinde CTRL V bastığımızda görseli buraya kopyalıyor. Bunu nasıl tutarım, dosya şeklinde tutarım diyorsanız buraya gelip masaüstü diyorsunuz veya nereye kaydetmek istiyorsanız. Sonra mutlaka bir isim yazın. Atıyorum ben saçma bir isim yazdım. Sonra kaydet diyoruz. Sonra bunu kapattığımızda çektiğimiz fotoğraf burada. İkinci bir yol daha var ama bu bildiğim kadarıyla sadece Windows 10'da geçerli. Bunda da Windows tuşu, Shift ve S tuşuna sırasıyla basıyoruz arkadaşlar. Basılı tutuyoruz. Burada da böyle seçeneklerimiz geliyor. Bu seçenekte işte bir alan seçiyoruz. Bu seçtiğimiz alanı kopyalıyor. Şu anda mesela kopyaladı bu alanı. Tekrar mesela Paint açtığımızda CTRL V yaptığımızda buraya geliyor. O yeri bir daha açalım. Burayı açtık. Mesela bu atıyorum bir cismin kafasını seçeceksiniz. İşte şöyle, işte şu anda hızlıca bir seçim yapıyorum. Şöyle bir seçim yaptınız. Buna detaylı bir işlem yapamazsınız ama yine de idare eder. Buradan tekrar Paint açıyoruz. CTRL V yaptığımızda işte cisim burada. Bunu PNG olarak indiriyor. Buraya masaüstü isim atadık. Masaüstüne geldi. Burada Paint olarak geliyor. Yani PNG olarak geliyor. Şu ise arkadaşlar bunu tam olarak ekran görüntüsünü kaydediyor diyebiliyorum. Bu da şu direkt ekran görüntüsünü çekiyor arkadaşlar. Bu sadece Windows 10'da çalışıyor diyebiliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklamalar kısmında Discord sunucumuzu koyacağım. Bir sorunuz falan olursa mutlaka gelmeyi unutmayın. Oyun oynamak isterseniz buradaki tüm oyunları oynuyoruz. Bir ekibimiz var. Gelmek isterseniz bekleriz. Sorularınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Yeah.